6. Kısım Marmara. Sokağa inene dek durmadım. Sahale ve Morphy talihsiz erkek arkadaşı durdurmaya çalışıyordu. Üst kattan gelen seslerini duyuyordum. Giyinecek vakit yoktu. Elbiselerim elimde, sokak kapısından kafamı uzatıp baktım. Hazır sokakta birkaç sarhoş hariç kimseler yokken birkaç sokak ötede giyinebileceğime kanaat getirmiştim. Önce bir ara sokağa daldım. Oradan bir apartman girişinde pantolonumu ayağıma geçirdim. Gömleğimi özensizce ilikleyip ceketimi sırtıma geçirdim. Kule dibinden aşağı, denizi görene dek durmayacaktım. Cebimde hala 5 milyonum vardı. Denizin kıyısında bir taksiye ağlanıp beni eve götürmesini isteyecektim. Durumu anlatırsam acıklı bir hikaye bile uydurmama gerek kalmaz. Denizin kıyısına ulaştığımda gün doğmak üzereydi. Biraz dinlenip bu geceyi unutacağım. Her şeyden yeterince uzaklaştığımı düşünüyorum. Martı sesleri denizin dalgalarına eşlik ediyordu. Tekneler suya bata çıka ilerliyordu. Zaman akıyor. Yerinde duran insan diye mırıldandım. Bu denizi seviyordum. Bu şehirden nefret ediyordum. Ona alışkındım ve bu alışkanlık beni öldürüyor. Oksijen gibi. Soludukça bir nefes daha ölüyorsun. Fakat sokakta yapılan çıplak bir koşu adrenalin seviyesini oldukça arttırabiliyor. Marmara bir şekilde hep elimin altında olmuştu. 70'lik bira, plastik tıpalı, yeşil şişeli kırmızı şarap yahut betonla sınırlanmış kıyısından ayakları sarkıtıp şeylerin mayıştığı bir tonda şiir okunacak bir denizdi hep. Birazdan gidip o denize kusacağım. 2019 İstanbul.